Hiç bitmeseydi dedim.
Evet, çok güzeldi.
Hiç bitmeseydi dedim.
Güzeldi. Çok.
Yani o sesindeki, evet, o sesindeki renklerle tuvale geçtik.
Daha coşmuşsunuz siz. İşte resim, müzik ne güzel değil mi?
Evet, çok çok
Evet.
Sanat resim.
Müziğin çok etkisi oluyor yaparken tabii ki.
ağzınıza sağlık.
Yine evet.
Evet, bir baktım ortası boştu, coşmuş Canan Hanım.
<laughs> Evet, kesinlikle.
Çok etkiler. Evet.
Siz de o zaman kullanıyorsunuz zaten değil mi? Kurs yerinizde böyle fonda müzikler.
Evet.
Evet, bir müziği Canan'la çalışırken yapıyoruz mesela özellikle. Bir müziği koyduğumuz zaman Canan daha çok coşuyor.
O müzik ne?
Gitar.
<laughs> Ben o müziği şimdi siz bir müzik dersiniz, ben o müziği sorarım.
Evet.
Bir CD'miz vardı.
Gizli mi? Ha, CD.
Zas'ın CD'siydi.
Ha.
Zas'ın o CD'deki parçalar hareketli hareketli.
Hı hı. Hareketli.
Onu koyduğumuz zaman Canan daha çok hareketleniyor.
Evet.
Öyle mi?
Evet, daha çok coşuyor.
Kesinlikle.
Ritme göre davranıyor.
Evet.
Kesinlikle çünkü çok ilginç.
Ritme göre şimdi bu şarkı o zaman sizde biraz hüzün renkler, biraz böyle sonbahar olmuş olabilir. Etkisi böyle bir etkisi oluyor mu?
Aslında şöyle bir şey, o Fikrimin İnce Gül deyince o kadar severim ki ben bu şarkıyı. Birden böyle şey rengarenk olasım geldi. Böyle hemen bir pembelerle, <laughs> gül kurularıyla geçiş yaptım.
Aa, evet. Ne güzel.
Çok hoşuma gitti.
Aa, ağaç yaprağı düşüyor orada.
Evet, inşallah.
Dal şey, ağaç dal.
<laughs>
Ya ben niye yetenekli değilim ya? Ben de mi gelsem
Ay daha ne
Şöyle başından da
acaba?
Sizdeki yetenek de güzel.
söylemiştik. Yetenek istedikten sonra yapabiliyorsunuz demiştim ya ben önce tekrar istemek, tekrar etmek.
Hiç yapam. Evet. Evet söylemiştiniz.
Belki müzikte de öyle, hep bütün sanat dallarında sanatçı olamayabilir insan ama onu yapabilir.
Ama kendine yetecek kadar.
Diyelim birisi de belki şarkı söyleyebilir biraz eğitim aldıktan sonra. Sizin kadar olmayabilir, bir sanatçı gibi yorum getirmeyebilir. Kendisi beste yapmayabilir. Ama bir şekilde bir müzik aletini çalabilir, bir söyleyebilir belki ama sanatçı olamaz.
Tabii kendine yetecek kadar. Tabii.
Resimde de öyle. Resim yapabilir kişi ama sanatçı olamayabilir. O ayrı bir farklı bir şey.
Yeter ki istesin, değil mi?
Yeter ki istesin, tekrar etsin.
Ben darbuka dersine, ritim derslerine gittiğim gibi yıllar sonra dedik ki biz Kent Konseyi, Denizli Belediyesi Kent Konseyi'nde biz çok aktif çalışan kadınlar olarak yani böyle o kadar çok hani onu da yapalım, bunu da yapalım.
Öyle mi? Hı biliyorum. Hı. Evet. Evet.
Folklor oynarız, koro, biraz önce söylediğin şarkıyı biz geçen sene koroda söylemiştik.
Konserde söylediniz.
Çok hoşuma gitti. Dedik ki biz ritim dersleri almak istiyoruz. Oraya da giderken yani demek ki benim içimde bir sanat patlayacak ama nerede <laughs> patlayacak onu bilmiyorum. Ritim derslerine gitsem, sanat terapisine gitsem. Mesela benim en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi de böyle solo şarkı söylemek. Ama benim hayır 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 bir şey söyleyeceğim.
O zaman hemen ben size mikrofonu vereyim. <laughs>
Sesim ona hiç gitmiyor. Benim
Ama siz böyle şimdi diyorsunuz sonra hayır hayır ben söyletirim ama.
şunu söyleyeyim. Ha ben bunu becerebildikten sonra siz lütfen oturun deseniz ben istiyorum ki Yani sesim güzel olduktan sonra, bunu becerebildikten sonra, sesin güzeli çirkini yok bana göre.
<laughs> Söylerim zaten diyorsunuz.
Eğitilmiş ya da eğitilmemiş ses var. Bunu da konservatuvara gittikten sonra öğrendim. Ben bile eğer şarkı söyleyebiliyorsam, belki doğuştan yetenekli birçok insan vardır. Onlara da saygısızlık yapmak istemiyorum ama ha yani ama ha benim gibi yeteneksiz sesi olan bir kişi de oraya gidip eğitim alabiliyor yani.
Ya onların sesi de uçar ama yeteneği olmayan biri şöyle olur. Yok estağfurullah, sizin şahsınıza söylemiyorum ama çok yetenekli biri bir konservatuar eğitiminden sonra zaten uçar gider.
Çok daha iyi yerlere geliyor. Evet, evet.
Ama hiç yeteneği olmayan biri topluluğu rahatsız ediyordur daha öncesinden, açık ve net, hiç olmazsa rahatsız
Evet.
Evet,
etmez.
Evet.
Böyle bir etkisi olur.
aynen öyle. Ha şimdi ben böyle mırıldansam bile sesim çok çirkin geliyor. Bana çirkin geliyor ki sesimi çok fazla çıkarmam ama konservatuvara gidip de eğitimler almaya başladığımız zaman gayet de güzel olduğunu yani hocalarım söyledi.
Belediye konservatuarına. Hı hı.
Hadi Seçil çalışalım ama benim oraya gidip uzun soluklu çalışabilecek zamanım yok.
Müzik zaten çok büyük bir resim de öyle zannedersem.
O evet, aynen öyle.
Çok büyük bir disiplin istiyor.
Bütün sanatlar
Evet.
Bütün sanat dalları.
öyle.
Yani sen günde yarım saat falan ayırmak da değil. 2 saat, 3 saat, 5 saat.
Hayatınız öyle.
Siz de yetenek sınavıyla girilen bir resim öğretmenliği mezunusunuz. Ben devlet konservatuarı mezunuyum. Gerçekten öyle çalışıyorduk. Yeri geliyor sabahlıyorduk. Çok disiplin isteyen bir şey. Günlük çalışman gerek. Her gün bir günün öncesinde bir şey katman gerek.
Evet, evet.
Yoksa hiç insan bir noktaya gelemez, ilerleyemez. Bir de sanatta oldum demek öldüm demek.
Evet, evet. Tekrarları yaptıkça da 6 ay önceki sizle 6 ay sonraki size bakıyorsunuz, çizimleriniz o kadar farklılıklar oluyor.
Değil mi?
Müzikte de öyledir sanırım, orayı bilmiyorum ama çok tekrar ettikçe, ben müzik aleti çalmayı da deniyordum ortaokuldayken filan.
Öyle. Öyle.
Tekrarlar yaptıkça bakıyorsunuz ilerliyorsunuz. Ama yapmazsanız olmuyor.
Tabii.
Nasıl yazı yazarken biz ilk baştan normal çizgiyi zor çiziyorsak resim de öyle.
Hı hı. Hı hı.
Tekrarlarımızı yaptıkça yapabiliyoruz.
Ne kadar güzel.
Siz de yapabilirsiniz yani istedikten sonra.
Şimdi resim yok, deneyeceğim. Yani uzun bir zamandan sonra deneyeceğim.
Bir ara şöyle bir iki fırça darbesi.
Onu mahvederim.
<laughs> Ay estağfurullah.
Onu ben mahvederim. Orada denemeyeyim. Gerçekten yani. O şimdi yazık olur. O kadar emeğinize yazık olur.
Evet, hayır, estağfurullah.
Ben hani boş bir şekilde şöyle karalarım filan.
<laughs> Kıyamam.
Siz şimdi sigortacısınız. Asıl işiniz, mesleğiniz o. Yoğun çalışıyorsunuz. Peki resmin o anlamdaki yoğunlukta biraz daha açacak olursak, az önce şöyle bir üstünden geçtik. O yoğun tempodan sizi ne doğrultuda aldı? Sizde de evdeki değişimler nasıl? Mesela diyor ki evde çok büyük bir pozitif değiştim diyor Canan Hanım.
En büyük özellik kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Evet, kesinlikle.
Biz ilk başladığımız zaman hani ya ne yapıyoruz? Hani bizim önümüze kalem kağıt kondu. Çizin hadi. Yani içinizden ne geliyorsa anlatın. Yani ne yazacağız, ne çizeceğiz? Bu nedir ki gibi davransak bile biz yaptıktan sonraki, bu arada biz resimleri çizerken Gülpembe Hanım fonda mutlaka bir müzik koyardı. Bir arkadaşımız vardı. O müziksiz hiç yapamazdı.
Ben konsantrasyonum bozuluyor. Hani ben benle baş başa kalmalıyım ve onu çizmeliyim. Çünkü fondaki yanlış bir müzik beni demoralize edebiliyordu.
Ha.
Hatta böyle bir müzikle bir çalışmamız olmuştu. O çalışmada bunu daha çok ön plana çıktı. Ağır bir müzik ya da böyle kasvetli bir müzik beni böyle hani bu aynen böyle buğulu bir göl ortasında her tarafın böyle bulutlu olduğu bir ana falan böyle götürebiliyor.
Duygularınızı değiştirip bu da resme yansıyor.
Evet, bu anında ben de yazılarıma döküyordum. Sıkıldım, bunaldım, <laughs> dinlemek istemiyorum. Yani ben bunları bile yazdım ve resimlere de bu dökülüyordu. Onun için dedim ki daha böyle neşeli, daha güzel olduğu zaman tabii ki bu da iç dünyamıza yansıyor bizim.
Değil mi?
Bu bizim evdeki halimizi de değiştirdi. Yani inanılmaz tavsiye edebileceğim bir olay. <laughs> Yakın sanat terapisi. Gerçekten mükemmel. Bu bir de bir şey öğrendik. Ben dışarıda, yani toplumda çok fazlasıyla göz önünde olan insanlar olduğumuz için bazen şunu yapardım ben.
Tabii.
Ya bir insan kötüyse bu kötüdür yani. Hani kötü bu.
Ön yargı.
Hayır, yani kötü olan insana iyi olması için bir şekilde önerilelim, faydalı olalım gibi davranıyorum.
Faydalı olmak lazım. Ama sizin işte ön yargı aslında. Kötüyse kötüdür, değişmez.
Yani hayır, bu hayır, değişmez değil. Kötü bir insanı değiştirebilmeyiz. Kötüsün sen, bu konuda kötüsün ama iyi olabilmen için de hani bir çaba sarf etti söylemek lazım.
Tabii.
Çünkü insanlara gerçekten kötü olduklarını anlatmazsanız o onu zaten bilmiyor.
Tabii.
Hani ben hep iyiyim.
Doğru.
Çünkü ona kimse onu uyarmıyor.
Değil mi kendini? Değil mi kendini?
Ama ben bunu geldiğimde Gülpembe Hanım'a ya böyle olması lazım. Gülpembe Hanım beni böyle harbiden pembe güllerin arasına sokup ya bak Seçil, bu böyle olmaz.
<laughs> İsmi gibi.
Onlarla da yaşamayı öğrenebilir. Ben çok itiraz ettim. Halen daha ayak diredim.
Neye?
Birçok konuya. Hayır bu böyle değil, hayır bu şöyle diye.
Hı hı.
Ama kimseyi değiştiremeyeceksin. Ama sen neden kendini biraz daha onlara uydurmaya çalışmıyorsun? Onları öyle kabul et dedi. Ha, kimseyi değiştirmek gibi bir zaten şansımız yok.
Ancak geliştirebiliriz, değiştiremeyiz.
Evet, geliştirebiliriz. Çok doğru bir sözcük oldu burada oturdu yerine. Kimseyi değiştirmiyoruz ama gelişimlerine yardımcı olmamız lazım.
Aynen öyle.
Son anda hemfikir olduk. <laughs> Onun için bu eve yansıdı. Bir kızım var, Pamukkale Üniversitesi'nde okuyor.
Allah bağışlasın. Ne güzel.
Bazen tabii ki nesil çatışması da olabilir.
E tabii.
Yani biz hiçbir zaman için yaşamadık bunu evimizde. Ama bazen onu algılayamıyordum.
Ama artık algılıyorsunuzdur.
Belki o da bana yansıtmasa bile içinden de olsa böyle bir şeyler. Çünkü sanatın böyle bir etkisi var.
Sanatın böyle bir etkisi var.
Mesela ben almış olduğum terapileri akşam kızımın bütün arkadaşları bize gelmeyi çok sever. Böyle 10 kişi grup, 15 kişi grup, ben onlara yemek yaparım. Çünkü çocuklar annelerinde göremedikleri o sıcak yemekleri, evet şehir dışından gelenleri hepsini getirir kızım eve.
Oh. E tabii şehir dışında.
Biz hep birlikte mesela bir gün yapmış olduğumuz hani siz <laughs> uyguladıklarım, gündüz uyguladıklarınızı akşam ben böyle evde onlara uygulattığımda onlarda da inanılmaz değişimler oldu.
Oh ne güzel. Toplantıda.
Çocuklar Böyle sürekli Seçil teyzeciğim biz ne zaman terapiye geliyoruz? Ben diyorum ki <laughs> yemeklerini çok özledik diye geliyorlar ama tabii ki o yemeklerin dışında birçok konuda iş yapıyoruz.
Biz ne zaman sana geliyoruz? <laughs>
Sabahlara kadar oyun oynadığımız zamanlar da olur. Sessiz sinemalar oynadığımız zamanlar da olur. Onların seviyesine inebilmek, onları biraz daha yükseltebilmek, onları evet ufkunu genişletebilmek bu açıdan çok teşekkür ediyorum.
Onları anlayabilmek.
<laughs>
Ben teşekkür ederim. Seçil Hanım söylediklerine ben bir katkıda bulunayım.
Tabii buyurun.
Dışarıdaki biz hayatta ne yaşıyorsak o grubun içinde de onu yaşıyoruz. Dışarıda rahatsız olduğumuz insanlar varsa o grubun içinde de rahatsız olduğumuz insanlar olabiliyor.
Tabii.
Biz eğer o grupta tahammül etmeyi beceriyorsak, o insanlara duygularımızı, onlarla yaşadığımız ilişkilerdeki yaşadığımız olumsuzlukları orada ifade etmeyi, doğru şekilde ifade etmeyi becerebilirsek dışarıda da ifade edebiliriz. Benim arkadaşlara söylediğim her şeyi kabul etmek değil. Hatta Seçil Hanım bir keresinde polyanlacılık yapıyorsunuz diye eleştiri oldu.
Evet.
O eleştiri yapıyor olmaları da güzel. Ben de çünkü karşımdaki birisinden bir şey öğrenirken eleştirebiliyorsam o kişiyle ben eğitimimi sürdürüyorum.
Tabii.
Çünkü itiraz edebiliyorsam ben de gelişiyorum. Ondan itirazımın sonucunda bir şeyler alıyorum.
Değil mi?
Karşımızdakinin olduğu gibi her şeyi kabul etmek değil. Benim oradaki söylediğim.
Değil.
O karşıdaki insanın o davranışında bir bozukluk olabiliyor. Ama biz yalnız o davranışı için bütün o kişiliği silebiliyoruz. Ona şöyle söyleyebilir. Senin şu şu davranışların şöyle şöyle iyi ama ben senin şuyundan şöyle şöyle rahatsız oluyorum. O zaman ben kendimi değersiz hissediyorum. Sen böyle davrandığın zaman ben kendimi kötü hissediyorum. Ya da geç kalıyor diyelim birisi, atıyorum. Geç kalıyor, sürekli geç kalıyor randevularına.
Ben her seferinde tepki gösteriyorum. İnanılmaz bir tepki gösteriyorum falan.
Sinir oluyor insan o zaman da. Herhangi, evet.
Tahammülsüz oluyor değil mi?
Ben de o yok işte. Tahammül sınırım benim çok düşük. Bir şeyin kuralı vardır. 10'da geleceksek 10'da geleceğizdir. 12'de çıkacaksak 12'de çıkarızdır.
Ama aslında bu tahammülsüzlük değil. Yaptığınız öyle olmalı.
Doğru, kuralcılık ama kimse uymuyor.
Doğrusu. Çünkü bu hem karşındakine saygı, hem en başında kendine saygı.
Kendine saygı, evet.
Evet, evet.
Karşındakine saygı. Randevu çok önemlidir.
Bireysel ilişkilerimizde de işte o grup çalışmasından yine ayırıyorum. Sen böyle geç geldiğin zaman ben kendimi değersiz hissediyorum. Ben kendimi kötü hissediyorum. Oğlumuz da geç geliyor bazen. Eşimiz de geç gelebiliyor. Ama bizim esas duygumuz oradaki merak duygusuyken biz öfkeyle nerede kaldın sen, nasıl böyle bekletirsin beni falan öfkeyle
Evet.
Evet, tabii, tabii.
yaklaşıyoruz. O da o zaman savunmaya geçiyor. Sana ne? Ben geldiğim zaman sen dırdır ediyorsun falan filan diyor.
Büyüyor, kavga çıkıyor. <laughs>
Ama biz esas oradaki duygumuzu söylesek, sen geç kalınca ben merak ediyorum falan böyle endişeleniyorum diyor
Endişeleniyorum diye. Evet, evet.
Endişeleniyorum.
olsa o da endişelendirmiyor. Evet annem benim endişeleniyor ben geldiğim zaman diye daha ölçülü olmaya çalışacak. Duygu,
Öteki türlü hesap gibi geliyor
Evet,
evet evet,
çocuklara.
aynen.
hesap soruyorsun, o da onun karşılığını veriyor. Tepki tepkiyi doğuruyor filan. Ya da biz toplum içinde o iki kişiyle görüşmeyeceğim, onu beğenmedim. Bu kişiyle görüşmeyeceğim.
Evet, ben de bu çok vardı. Yani bir anda madem ki onu değiştiremiyorum, gelişime de kapalıysa karşımdaki, Ya hadi görüşmeyeyim, bırak gitsin yoluna gibi davranıyordum. Ama işte yakın sanat terapisiyle tanıştıktan sonra, yakın ilişkilerden sonra dedik ki artık bu böyle hani geliştirmeyi deneyin.
Gülpembe Hanım'la.
Neden evet değiştireceğim diye çalışıyorsunuz?
Değil mi?
Geliştirin olayına geçince.
Zaten atasözü var. Can çıkmayınca huy çıkmaz. Bir insan 7'sinde neyse 70'inde odur.
Evet, evet.
İnsanlar değişmez.
Biz biraz daha kendimizi törpüledik.
Ama gelişir. Evet.
Ben kendi açımdan öyle söyleyeyim. Gerçi arkadaşlarım bilemeyeceğim ama ben evet kendimi biraz daha törpülemiyorum.
Çıkıntılarını törpüler.
Karşımdakini dinlemeyi, karşımdaki yani dinlemeyi bazen bilirdik de hani böyle biraz da iki adım önde ya da böyle iki hamle sonrasını bildiğimiz için sıkılıyordum mesela. Hani terapide de böyleydi. Bir şey yaparken ya ilk önce ben anlatayım. Yani sonrasını böyle ben en sona kalmak beni sıkıyor. Çünkü onların böyle çok özür diliyorum. Bazen böyle saçma gelen şeylerini dinlemek istemiyorum. Ya orada da o konumda da bekleme, bekle, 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 bekle. Hayır, ben söyleyeyim. Doğru ya da yanlış. Algılanırsa algılansın, iyi ya da kötü. Ben buyum diyeyim ve çekileyim. Sonra da kendi işime bakayım. Yani biraz böyle tez canlılık var bende. Biraz böyle iki hamle ötesini tahmin etmek var bende derken ama şimdi ben bunu yapmıyorum. Biraz daha bekleyeyim. <laughs> Dinleyeyim bakayım bir sonuçta ne çıkacak? Gene saçma sapan bir şey mi çıkacak falan diye bekliyorum.
Şöyle arkadaşlar, yalnız Seçil Hanımların grubu için değil, birçok kişi derneklerde çalışıyor ya da bir iş yerinde çalışıyor, grup toplantısı,
Sosyaller.
Çok fazla.
sosyal hayatın içindeler. Biz başkasını dinlemeyi beceremezsek, o grubun içinde beceremezsek diğer yerlerde de beceremiyoruz. Belki onun da kendince önemli şeyleri var.
Tabii. Bir de önce dinlemeyi bileceksin ki
Evet.
Tabii.
seni de dinlesinler.
Evet, evet. O da başkası için de bizim söylediğimiz
Tabii. Tabii.
Belki de.
önemsiz olabilir. O da bizi dinlemeyebilir.
Doğru, doğru.
Ama karşılıklı tahammüllü olmalıyız, saygılı olmalıyız, dinlemeliyiz.
Evet.
Varsa bizce bir yanlışları gördüğümüz uygun bir dille, üslupla söylemeliyiz. Tabii sanatın gerçekten bu doğrultuda çok faydası oluyor. Yani
Bir çalışma yaparken önümüze böyle büyük bir resim kağıdı koyulup fırçalar, boyalar, her şey kondu önümüze. İki kişiyiz ama bu ortaklaşa yapılan bir çalışmaydı. Dedi ki istediğiniz yeri istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Bendeki şey, ben iki fırça aldım. Ya hayır yani <laughs> ben iki fırça alıp hani böyle oraya böyle içimdekileri yansıtmak istiyorum. Yazayım. Yani mümkün değil Canancığım kadar şey yapamam belki ama.
Canan Hanım burada yani ne kadar
Estağfurullah, estağfurullah.
Döktürüyor değil mi?
güzel döktürdü, döktürdü.
<laughs>
Estağfurullah.
Eminim.
Döktürdü.
Hocam oradan nasıl görünüyor lütfen siz?
Evet, çok güzel. Ben de buradan bakmamıştım.
<laughs> Siz lütfen oradan.
Evet, çok, çok iyi.
Çok güzel.
Ara sıra böyle
Yani
Canan'ın bana ihtiyacı kalmıyor neredeyse.
vallahi
Estağfurullah hocam.
Ben size de şey yapacak.
yavaş yavaş da
Benim ömür boyu size ihtiyacım var hocam, olur mu?
evet evet bizim ömür boyu size ihtiyacımız var gerçekten.
<laughs> Kesinlikle.
Sağ olun.
çok güzel.
Öğrenmenin yaşı bitmiyor.
Hep hocama söylüyorum, asla yaşlanamazsınız. Asla diyorum hasta olamazsınız. Bize çok lazımsınız çünkü ona yasak. O böyle kalacak. Hiç yasak.
Yasak. Kendinize iyi bakın. <laughs>
Aynen öyle. <laughs>
Ben de sizlerden hep enerji alarak yapıyorum onları.
Ama evet, çok güzel bir enerji, çok güzel bir duygu.
Gerçekten birilerinin ruhuna dokunduğunuzu hissettiğinizde, birilerine faydalı olduğunuzu hissettiğinizde çok iyi hissediyorsunuz.
Gerçekten öyle ama.
Değil mi?
Bazı çalıştığım gruplar var ya da dışarıdaki bazı kişilere de bakıyorum. Yine sanat terapisinin dışına taşmış gibi oluyor insan gerçi ama bazı bayanların ya da genelde insanların hedefleri olmadığında onlar boşu boşuna hayat geçiriyorlar
Hı hı.
O çok kötü bir şey.
ve uyuşturucuya dadanıyorlar, madde bağımlılıkları olabiliyor ya da alışveriş, birçok alışverişle kendilerini tatmin etmeye çalışıyorlar ve o alışverişlerin de sonu gelmiyor.
Kötü yollara sapabiliyorlar.
Ama kendiniz bir şey ürettiğinizde, bir hedefiniz olduğunda, bir amacınız olduğunda, birilerinin ruhuna dokunduğunuzda hiçbir şeye, yani bir sürü alışveriş yapın, hiçbir onun yerine geçmiyor yani.
Tabii tabii, doyumsuz.
Başkalarının ruhuna dokunduğunuzdaki aldığınız tat, diğer
Zevk alamıyorsunuz artık, evet. Alışveriş vermiyor
Değil mi?
hiçbir şeyde, evet, evet.
yani kesinlikle.
Alışveriş yaparsınız, o an için tatmin
Aynen öyle.
Giydin, bitir, bitti.
olursunuz, aldınız bitti.
Evet.
Ama bunun sonu yok. Arabada alırsınız, uçak, ne, sonu yok. Sizden hep daha çoğu var, daha çoğu var, daha zengini var.
Değil mi?
Onun zengini.
Hayatta hiçbir şeyin sonu yok. Doğru.
Evet, o yüzden bir şeyleri üretebiliyor olmak, en önemlisi kendiniz gibi olup kendinizi ortaya koyabiliyor olmak çok güzel bir şey.
Çok önemli. Çok teşekkür ediyorum ben sizlere geldiğiniz için. Gerçekten çok keyifli bir sohbetti benim açımdan da. Burada bir yanda resim yapıldı, sizlerle keyifli keyifli sohbet ettim, ben bir yanda şarkı söyledim falan. Sanat dolu bir sabah oldu. Umarım ekranları başındaki izleyicilerimiz de aynı ben gibi hissediyorlardır, aynı etkiyi almışlardır. Son olarak böyle kısaca söylemek istediğiniz sözlerinizi alalım.
Ben arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Biz size teşekkür ediyoruz ki ufkumuzu açtınız, öğrenmenin yaşı olmadığını gösterdiniz bize.
Evet.
İyi, kötü, güzel, çirkinin hep bir arada olabileceğini algılattınız bana. Ben kendi açımdan söyleyeyim. Canancığımı bilemeyeceğim.
Ben de her zaman söylüyorum, yine tekrar edeceğim. İçimizde kesinlikle başka bir içte biz varız. Onun çıkabilmesi adına hocamla çalışmaların her zaman devam etmesini istiyorum.
Bu resim de çok ayrıca güzel oldu. Şöyle güzelce çekiyorsun değil mi?
Ama sizin de sesinizin ve şarkınızın etkisi çok büyük bunda.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Bize bunları gösterdiği için, yaşattığı için, bizi tekrar baştan yırtıp yeniden açtığı
Ne güzel.
Oy ay ay.
için, paket şeklinde hediye paketi olduğumuz için çok teşekkür ediyoruz hocamıza
Ay ne güzel, ne güzel aman efendim.
Ben teşekkür ederim güzel sözleriniz için.
da.